Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GTA videosuyla karşınızdayız. Şimdi görev yerine gideceğiz. Yani bugün görev bölümünü oynayacağız. Şu anda gideceğiz. Bakalım. Bir arabaya binelim ilk önce. CJ'ye gideceğiz bugün. CJ. Evet, bugün CJ'ye gideceğiz. Dümdüz gidelim. Şu anda CJ bölümüne gideceğiz. CJ hangi tarafta bir bakalım. CJ'ye gideceğiz arkadaşlar. Hepinize hoş geldin diyorum ilk önce de yine de. CJ hangi tarafta gözükmüyor CJ'miz. Evet, şu an CJ'ye gidiyoruz. Dümdüz devam ediyoruz. Evet, şu an CJ'nin içine gireceğiz. CJ'ye girdik. Tamamdır arkadaşlar, şu an CJ'ye gireceğiz. Tamam. Bu bölümde görevler bölümünü oynayacağız bu oyunda. Evet, şu an bekliyoruz ne yapacak. Evet arkadaşlar, görev bölümünü oynayacağız şu an. Bize görev verecek, biz de ona göre hareket edeceğiz. Evet, şu an geçelim bakalım ne diyecek. Görevimiz bakalım neymiş.
You know me. It's not cut. Keep it valiant and keep it real.
Evet. Şu anda bekliyoruz.
Ballers, drive by, incoming. Oh, motherfucker.
Arabamızı patlattı gördüğünüz gibi.
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy round here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead.
Ve şu an bisiklete binip arkadaşları takip edeceğiz. Gördüğünüz gibi mavili takip edeceğiz, mavili. Bu direkler izin vermiyor ki biz maviliyi takip edelim. Evet, şu an gördüğünüz gibi maviliyi takip edeceğiz. Hey mavili. Nerede bu mavili? Gidiyor. Çok uzaklaştı bu mavili.
Take you back some, huh, CJ? Yeah.
Mavili uçuyor sanki.
Things has changed around here.
CJ, watch your back round here, man.
Biz onu geçeceğiz.
Why I get so bad?
Geri geri gelelim, şu an bekleyelim onu.
I thought this was family's turf.
Yeah, it's society now.
Arkasından takip edeceğiz onu.
We don't roll with them no more. Move it, CJ, move it.
Bakalım nereye gidecek. Takla atıyor. Nereye gitti bu mavili? Mavili nereye gitti mavili? Arkadaşlar maviliyi göremiyoruz. Mavili nereye gitti? İşte burada.
Shit, a Ballas car's onto us.
Evet arkadaşlar, şu an mavinin yanına geldik. Bakalım yeni görevimiz neymiş.
Keep up, motherfucker.
Yine takip edeceğiz onları. Bu sefer bakalım nereye gideceğiz.
You just a liability, CJ. Why you bother coming back?
Straight back into the game, right, dog? Was it this bad before you left? East Coast got you all thinned out, home.
Ve şu an takip ediyoruz. Bakalım bu mavili nereye gidecek. Evet, yanlış yere girdi, geri gelelim. Evet, mavili çok uzaklaştı. Takip edelim onu, bakalım nereye gidiyor bu.
İşte gördük onu.
Nasıl şuraya bakalım
Bakalım nereye gidiyor bu mavi de hızla böyle gidiyor.
Ha.
Evet arkadaşlar, oyunumuz güzel, böyle devam ediyoruz.
Ha,
Come on, CJ.
Güzel bir oyun oynuyoruz.
merhaba Sinan.
Keep up with the
Evet.
Merhaba.
fat man.
İşte yerimize geldik.
Sinan.
Tamam.
Kura babi tabi de baş baş. Ez ji vegerme bilek biliye.
You want some? I got a whole lot going on.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Tired. I
Sinan haki biliyor
Birinci
catch y'all later.
gel.
bölümü tamamladık. Şu an bir sonraki bölüme geçeceğiz.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Bakalım artık bunlar ne yapacak.
Tamam gele babi babi tedbirim.
Birinci görevimiz şu an bitti.
And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Tamam. أنا ياسر رجال بابي. Tamam. Hadi çabe ve baş
Evet arkadaşlar, görev bitti. Şu an yeni görevdeyiz.
He?
Şu an ne yapacağız?
E tamam.
Dümdüz gidelim. Geri geri gelelim. Yine CC'ye gidelim.
Merhaba, sağ olasın. Gittim Sigorta'ya. Gittim o köyde söyledim. El başkasında nerede söyledim.
Evet, şu an sarı alana gireceğiz.
Gittim onun yanına, o yoktu orada. O yoktu dedi öğleden sonra.
Tamam.
Ha, bir de şeyi sordum, dedi 25 milyar.
Şu an yeni göreve gideceğiz arkadaşlar.
Dedim bir bakayım.
Bekliyoruz şu an.
Bir bakayım dışarıyı da araştırdım, fiyat bakayım fiyatları nedir dışarıda.
Evet, nereye gideceğiz şu an bakalım. Dümdüz gidelim arkadaşlar.
Ha, daha aşağı da alırım.
Evet.
Daha da aşağı. Ha. Ha?
Şu anda bekliyoruz arkadaşlar.
Ne? Yok yok, yok yok, gerekmiyor. Senin adamların gerekmiyor. Zaten onunla konuşacağım. O şeylerin fiyatlarını
Arkadaşlar hepinize hoş geldin. Kameramızda ufak bir aksilik oldu. Şu an telefonla konuşuyoruz.
yüzde zaten yapmaz ki.
Yeni bir göreve gideceğiz.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Ara sıra böyle ufak aksilikler oluyor. Kusura bakmayın.
Normal emekli kim geliyor?
Şu anda hangi alana gideceğiz?
Normal emekliler 900
Evet, şu anda R'ye gideceğiz. R. R nerede R?
900 euro öyle bir şey kalmış.
900 mü?
R'miz nerede R?
Normal emekli maaşı zayıf.
O dedi aynı fazla bir farklı para.
R gözükmüyor. Evet, şu anda buradan bunlarla birlikte gideceğiz dümdüz.
Bakacağım fazla bir şey var mı yok mu? Neyse zaten kurmuş.
Evet. Bekliyoruz.
Fazla bir fark yok. Bakacağım ne kadardır. Yani şimdi
Evet arkadaşlar, yeni göreve gidiyoruz.
mesela askeri raporsan ya.
Şu an araya geldik, yeni bir göreve gidiyoruz.
Jberiyeki normal iş yapabilir.
Evet. Evet, şu anda bu arabaya bineceğiz. Öyle diyorlar. Sarı alana gireceğiz şu an, sarı alan.
Ne yani mesela mali emekli 3-4 tane şey var mı?
Hey, O'Ree still run the barbershop?
Evet arkadaşlar, şu an sarı alana gireceğiz.
Ne aynı. Ya %42,
Acelemiz yok, yavaş yavaş gideceğiz.
Yeah, I think I get cut up.
%42.
Sarı alan dönüşümüzü alalım.
%42 normal mali emekli olmuyor.
I'm not.
%42 de iş yerine olmuyor.
Şu anda sarı alana gideceğiz arkadaşlar.
İş yeri
My family, the homies is here.
Olmamış.
Shit, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Geldik.
Bizim çalışma
Tamam.
Don't expect me to kiss your ass or nothing.
normal emeklilerin süresi birdir.
You still a buster to me.
Bekleyeceğiz.
Süre birdir.
Yeah, okay, thanks, homie.
Bizimki
Şu anda ne yapacağız?
Don't mention it.
Bir dakika arkadaşlar. Şu anda ne yapacağız bakalım.
Yani
Şu anda sarıya gideceğiz.
sözleşme sadece rahat yani.
Arkadaşlar şu an sarıya gideceğiz.
Resmi normalde mesela 3000, 4000, ne 3000, ama 4000, 3280
Sarıya gittik.
Sit down, CJ.
Şu anda tıraş olacağız arkadaşlar.
Normal memur emekli olmak ayrıdır, 3600.
Biraz sakal tıraşı olalım ya, sakallarımız gelmiş.
Emekli ayrıdır. Normal emekli özür dilerim. Normal emeklilik ayrıdır ha.
Evet arkadaşlar. Saç.
Yani mutevafik mesela çok yani emekli olmak ayrıdır ve çalışarak emekli olmak ayrıdır.
Evet arkadaşlar. Şu an saç seçelim. Evet. Evet arkadaşlar, şu an saçımızı seçeceğiz. İlk önce kamerayı hafif bu tarafa getirelim.
Yani okey.
Ya da böyle kalsın. Şu an saçımızı seçeceğiz.
Tamam
Bakalım hangisi olsun. Bu mu olsun acaba? Ya da bu olsun. Bir deneyelim. Ya bu güzel değil, bu eskisi. Bilmem hangisi olsun. Bu olsun. Bu da güzel değil. Bu olsun, bakalım deneyelim bunu. Bu da güzel değil arkadaşlar. Bunu deneyelim.
Geri şey yapabilir.
Tamam, bu güzel arkadaşlar.
Şey yaparsa zaten
Ya da bu da güzel değil. Böyle mafya tipi olsun.
ticaret
Tamam, bu güzel arkadaşlar. Böyle kameramızı eski yerine getirelim. Şu anda devam ediyoruz.
ne 70?
Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz.
Tell Big Smoke he needs a cut.
Evet. Tamam arkadaşlar, şu an ne yapacağız? Arabaya bineceğiz.
Ne?
Evet, bindik. Şu an nereye gideceğiz arkadaşlar? Şu an arkadaşlar nereye gidiyoruz? Bir şey olmadı ki. Görev yeri yok arkadaşlar. Sarıya gidelim. Sarıya gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saçımızın parasını vermeyi unuttuk.
Man, what's this?
Şu an paramızı verdik.
Shit look ridiculous.
Görevimizi bekliyoruz.
Respect for the hood. All clean as shit.
Bakalım bu oyunda bize ne görev verecekmiş.
Put a little something to eat. Finish this.
Evet arkadaşlar, şu an bekliyoruz. Bakalım bize ne görev verecek. Bakalım bize ne görev verecek.
Şu anda bu görevi de bitireceğiz. Arabaya binelim. Sarı alana gidelim diyor. Sarı alana gidelim. Bu görevi de bitireceğiz. Videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Kırmızıya gidelim, biraz içecek içelim. Evet, acıktık, yemek yiyelim. 2 dolarmış. Tamam. Bir dakika arkadaşlar, yemeğimizi seçelim. Kamerayı bu tarafa getiriyoruz. Kusura bakmayın. 8 dolarımız var. Evet arkadaşlar. Ya da bunu alalım. Evet, o 8 dolarmış. Bunu da aldık. Kaldı 3 dolarımız. Tamamdır arkadaşlar. Şu an gidiyoruz. Kamerayı eskisi yerine getirdik arkadaşlar. Evet, şu an arabaya gidelim.
This pizza parlor's no pushover. What you waiting for?
Şu an sarı alana gideceğiz arkadaşlar.
Take us back to the Grove, motherfucker.
Şu anda sarı alana gideceğiz. Evet, sarı alana gidelim. Şu anda sarı alana gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Tamam, inelim. Evet, kırmızı alana gidelim. Neredeymiş? Diğer tarafta sarı alana gidelim. Tamam. Evet arkadaşlar, şu an bekliyoruz. Evet, kırmızıya gidiyoruz arkadaşlar. Kırmızı hangi tarafta? Kırmızı, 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 kırmızı. Evet arkadaşlar, arabayı kırmızı alana götüreceğiz. Tamam.
By and see Sweet. He been yapping on about that graffiti too.
Evet. Videomuzun sonuna gelmek üzereyiz. Şu anda gidiyoruz. Kırmızı alana gidelim. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda yine devam edeceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.
Mr. Whoopi.